Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ghost. Dedim ki bugün de bir support oynayalım.
Minions have spawned.
Blitzcrank aldık. Hep millet mi bize yardım edecek? Biraz daha biz millete yardım edelim dedik. Umarım güzel bir maç olur. Kankam sen bekle orada. Çaldan çıkmadan. Bekle. Şunu şöyle bir bırakayım.
On my way.
Var mı gelen? Kim geliyor? Vallahi gelen giden yok sanki şimdilik. O Master kanka sen ne yapıyorsun burada? Sen ADC olmanla. Ya işte bunlar sıkıntı biraz arkadaşlar. Mesela adam gidip orman dönmesi lazım şu anda.
Is under attack.
Gelmiş ADC lane'inde duruyor. Sen ne yapıyorsun kankam, ne yapıyorsun? Biz bu kuleyi alırız. Senin vurduğun hasar bana şu an işlemez. Kule vurursa işler bak. Kule işler. Gel bakalım buraya. Zıpla bir. Şöyle bir de çekeyim seni. Ya, Soraka geldi yine baş belası.
Under attack.
Çok iyisin, çok iyisin. Çık çık. Öldün.
Ally slain.
Abi şaka gibi ya. Adamın canı milim kalıyor. Bir vuruşluk can kalıyor, can basıyorlar. Bu biraz sıkıntı ya. Bu Soraka varsa karşınızda arkadaşlar, İşiniz zor yani, Allah yardımcınız olsun.
Ally slain.
Ya, yanlış skill de açtık, çok güzel. Kanka geri gel, geri gel, aman diyeyim. Lan agresif yapma buna lan. Gel buraya, gel gel. Gel buraya sen.
Bottom turret under attack.
Kankam çık. Bak gel canım, gel gel, ölmez onlar, ölmez. Onlar ölmezler. Önce Soraka'yı öldürmemiz lazım. Da bu adamın hasarı bize çok gelir. Geri gel, geri gel. Geri gel, dur da ölme.
Enemy slain.
Çok iyisin. Biraz risk aldı ama buna değdi sanki birazcık. Çünkü kendisi öldüğünde zaten geri düşmüştü. Kili alanda master'lar olduğu için onlar öne geçebilirdi. Böyle bir yaptı. Bir tık iyi oldu sanki, bir tık. Ama fazla zorluyoruz. Çok agresif yapıyoruz. Biraz daha dikkatli olsak iyi olacak. Geliyorum kanka, bekle beni. Bekle.
Middle turret is under attack.
Şöyle. Bize bir gank gelen olsa ne güzel olacak var ya. Master'cım ah be. Bak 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 nasıl yağdırıyor. Gel la buraya gel. Master bize bir agresif daha yaparsa bu sefer kestireceğim onu. Soraka seni de istiyorum. Gel buraya. Gel buraya. Vallahi ADC'mi sattım biraz ama. Seni öldüreceğim ya. Ben kafaya koydum onu. Yapmam lazımdı. Tamam şimdi kaçabiliriz arkadaşlar. Kaçabilirsek eğer.
Dragon has spawned.
Kaçamadık.
You have been slain.
<laughs> Abi çok tilt oldum ya. Adam dürtüyor dürtüyor duruyor. Gördünüz yani. Bırakamadım yani. Bıraksaydım gece rahat uyuyamazdım. <laughs> Hadi gidelim abi. Biraz ADC'mizi sattık orada ama şimdi telafi ederiz. Abi şu gidişe bakar mısın ya? Blitzcrank sen neler yapıyorsun? Gel buraya. Yürü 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 yürü. Kanka geldim. Tuttum bunu. Ah tutamadım.
Ally slain.
Geldim kanka geldim. Gel buraya. Tuttum bunu. Zıplattım bunu. Bir de şok verdim. Dal kanka dal, daha fazla can basamazlar. Yani daha ne kadar can basacaklar.
You have been slain.
Abi
Enemy slain.
çok iyisin be.
Bottom turret is under attack.
Abi bizim nerede ormancımız nerede? Niçin gelmiyor? Oh. Abi zor ya zor. Bak böyle lane'lerdeyseniz yani şu ormancının şu an bize 3 defa gank gelmesi lazım arkadaşlar bizim ormancının. Biz burası çünkü ejder koridoru. Ejder koridorunda fight alacaksın, gidip ejder keseceksin. Ama ve lakin biz daha ormancının yüzünü göremedik. Şükür. Her zamanki gibi. Şu arkadaşı da bir yazayım da.
The Rift Herald has spawned.
Yazamamışım da onu da. Neyse anlamıştır diye ümit ediyorum.
Bottom turret is under attack.
Abi şu eriyi almam lazım şu an. Bak geldi şu an zamansız geldi. Bak gitti tek başına daldı oraya ya.
Under attack.
Ciddi misin? Gel buraya. Şokladım kanka çık. Kanka çık senin yerin. Can bastım da can işlemiyor ki.
Ally slain.
Sıkıntı abi sıkıntı.
Bottom turret is under attack.
Ya böyle mantıksız bir gank gelme olmaz ki kanka. Yani sen gank geliyorsan önce bir haber et, ne bileyim önce bir adamları bizim çekmemizi bekle.
Enemy killing spree.
Hurra patara kütere dalarsan böyle olur. Şu an bizim yani ormancı bilmiyorum ya. Hiç beğenmedim.
Top turret is under attack.
İnsan yani az mantıklı oynar, az takip eder, harita takip eder. Mesela maviden başlamayıp da redden başlasaydı bizim için daha güzel olurdu.
Middle turret is under attack.
Bir de arkadaşlar bakın şu an benim üzerimde mavi ve red buff var. Ben hiç mavi ve red kesmedim fakat az önce rakip ormancıyı öldürdüğümüz için onun üzerindeki ve mavi ve red'i biz alıyoruz. Mobile Legends'ta böyle bir şey yok. Bu benim çok aşırı hoşuma gitti. Yani buff'ını çaldıklarında böyle kendini paralamana gerek yok. Aman benim buff'ımı alacaklar, ben gideyim kendimi öldüreyim gibi bir şey yok. Adam aldıysa gidersin adamı öldürürsün, tekrardan buff'ını geri alabiliyorsun yani. Öyle bir güzelliği var. Şükür bizim ADC de doğdu. Abi şunlar.
Enemy
Kankam nereye gittin? Nereye? Benim yanıma gelir misin? Sevgili ADC kardeşim.
on my way.
Cidden onu mu kovalıyorsun şu anda? Yetişmedi ya. Ah be. Şşş, sakin. Gel buraya bakın. Abi canları geri fulllediler. Şöyle bir şey var mı ya? Kanka çık geri. Zıplattım, çok iyisin.
Ally
Çok iyi, çok güzel.
Enemy
Bunu hak ettik ya.
spree.
Şurayı bir ittirelim, ben artık base'leyeceğim ya. Benim bir base'lemem lazım.
Double kill.
Şu itemleri alayım da geleyim. Oh. Yoruldum biraz ya. Kaç saattir video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Önce dedim Mobile Legends'tan bir video çekeyim dedim. Yok abi çekemiyoruz yani, Mobile Legends sıkıntı ya. Yani kitlesi biraz sıkıntı. Hani burada da var illa öyle kitleler de. Ne bileyim, çok değişik insanlar var. Yani tartışsanız bir dert, tartışmasanız bir dert. Oyun aşırı dengesiz. Hani direkt sizi yok eden hero'lar var. O kadar diyeyim. Daha oyun başı adam hiçbir item çıkmamış. Hiçbir şey yok. Geliyor bana tek atıyor. Kankam destek at. Aa, özür dilerim. Base atıyormuş. Ben de destekliyor diye saldırdım. Hiç dikkat etmedim ADC'ye.
Turret is under attack.
Hata benim ya. Bakın böyle şeylere de dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Hani ADC nerede? Yani nereye gidiyor? Sizi destekliyor mu? Çünkü desteklemediğinizde ben az önce bakın orada bayağı çabaladım, hasar verdim ama arkadaşım base attığı için ben ona dikkat etmediğim için öldüm. <clears throat>
Enemy slain.
Gördüm orayı. Büyük ihtimalle o Ahri orayı zorlayabilir. Aa, dönmüş. Hemen lane'e ADC kankama yetişmem lazım. Aha gel. Gel buraya gel. Kanka gör burayı. Çok iyisin.
An enemy.
Çok çok iyi refleks verdim ya. <laughs> Kankam çık, kankam çık, öleceksin çık. Şuna baksana nasıl can yeniliyor. Çok iyi. <clears throat> Ama bundan bahsediyordum. Biz tuttuğumuzda işte ormancı gelirse killleri çok rahat bir şekilde alabiliriz.
Enemy turret destroyed.
Tamam, sıkıntı yok. Güzel.
Middle turret is under attack.
Bekle kanka, bekle, sabır. Al bu kuleyi, al bu kuleyi. Bunu da al, bunu da al. Al bunu da. Şş, gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Salar mıyım seni? Hadi. Ben o kadar tilt etmişsin, bırakır mıyım? Oo reis hoş geldin, gel. Eceline mi susadın? Kanka vurur musun şuna? Yapma. Ha, vur ona, vur. Adam buraya kadar gelmiş, ayağımızın dibine kadar. Beni öldürün diyor. Öldürmezsen olmaz.
Konuşurken işte biraz oyuna odaklanmak zor oluyor arkadaşlar. <coughs> O da düzelecek zamanla, yavaş yavaş alışacağız. Bundan sonra böyle.
Enemy turret destroyed.
Eyvah. Durma onu, çok güzel. Gel buraya. Gel buraya sek bir. Kankam çık. Wow. Öldük.
Slain.
Beklediğimden çok vurdu ya. Hadi kasmış sanırım. 4-1-1 oynuyor. Oo, 10K'da.
Ally slain.
Ben şimdi karşıyı ezince bizim karşıyı dedim herhalde bunları da eziyoruz. <clears throat> Vallahi araya götürdüler bizi. <clears throat> Neyse en azından kule avantajımız var. Bunu güzel değerlendirebiliriz. Ya bizim ormancının gidip bir ejder alması lazım ya. Şu an o ejderi alamazsak bizim için kötü olur. Ah be. Şöyle bir atak ejder diyeyim. Adamlar normalcisi mis gibi almış ejderi. Sen ne yapıyorsun? Bak sen çok kaşınıyorsun. Harbiden çok kaşınıyorsun.
Enemy slain.
Arkadaş sen tamam yani güçlüsün de öldüremiyorsun işte, kabullen. Hani bir de gidip tanka dalıyorsun.
Enemy slain.
Kardeşim o erikleri bir alayım, biraz mana versin bana.
Bottom turret is under attack.
<clears throat> Bu saatten sonra kolay kolay ölmem arkadaşlar. Hani bir iki tane karakter öldüremez beni, zor. Anca şöyle 2-3 kişi olacaklar. Aslında dönüp base atıp item almak istiyorum fakat hazır adam öldürmüşken diyorum lane itelim, öne geçelim. Bu yüzden biraz base erteledik. Şuraya ben bir totem atayım, baskın yemek istemiyorum. Orman duruyor mu acaba? Gel red al kanka, gel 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 gel, seri bunu al.
Ally slain.
Abi, rakibin kaynaklarını tüketin. Bunları görürseniz hiç acımayın. Bu kadar. Tertemiz.
Turret is under attack.
Gel kanka seninle bu kuleyi açalım. Onlar orayı açıyor. Bizim acilen burayı açmamız lazım. Gel sen gel.
Turret is under attack. Turret is under attack.
Tamam sakin. Vur kuleye, kuleye vur, kuleye vur. Çok iyi, çok iyi. Bizim altta da Ahri'miz çok güzel işler yaptı. Gel kanka buna.
Aha ADC'm yetişemedi. Sektirdim sektirdim, sakin. Vur kanka vur. Çok iyisin, çık geri. Ah be. Gel lan buraya. Hoppa. Şşş.
Enemy double.
Abi.
You have been slain.
Neyle vurdun öyle? <clears throat> Adam support bize ne biçim vurdu. Neden? Çünkü ben bezleyip item almıyorum. O itemleri alsaydım. O bir de full AD çıkıyor. AP pardon. Uzadı ya maç, bu kadar uzamamalıydı da.
Enemy
Neyse artık üstten süper minyonlar gidiyor. Bizim bir baron alıp oyun bitirmemiz lazım. Yoksa bu maç gidebilir, elden gidebilir bu maç. Oy. ADC'mle beraber gideceğim. Ama beni takip etse daha güzel olur. Kankam gel benle gel. Benle gel.
on my way. Enemy slain.
Kanka bak şuraya oynamamız lazım, gel.
Champion.
Baron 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 hemen baron.
Attack on my way.
Gelin abi orayı bırakın bırakın. Gelin Ato.
Baron.
Ya. Kankacım barona saldırır mısınız lütfen? İstirham ediyorum. Gel buraya. Gel. Gel. Ah, alamadım. Abicim niye biz bak iki tane kuleden hasar yiyoruz? Niçin? Niçin? Geri çekilir misin? Bak.
Retreat.
Şu barona dalmamız lazım. Gelin abi.
Attack Baron. On my way. Attack Baron.
Bizim şu baronu alıp bitirmemiz lazım. Siz ne yapıyorsunuz ya? Ben şimdi arkadaşlar takım arkadaşlarım için biraz görüş almaya gittim.
Turret is under attack.
Tamam. Şükür Nasus kardeşimiz de geldi. Yani ne yapmamız lazım? Ha, illa bunu almamız lazım işte. Vur vur abi vur, acıma. Geldi geldi.
Has slain Baron Nashor.
Sektirdim onu. Şifayı bastım size. Benim bir tık çıkmam lazım.
Enemy slain.
Çok iyi. ADC'miz de ölmeseydi güzel olurdu ama. Neyse. Telefon kalsın. Oh.
The enemy Team has slain the Elder Dragon.
Bu iyi oldu işte ya. Arkadaşlar Baron buff'ı çok etkili yani. Minyonlarınıza aşırı derecede güç veriyor. Yani iyi değerlendirmek lazım. <clears throat> Gideyim şu minyonları da güçlendireyim. Bak şimdi abi nasıl güçleniyor. Patara kütere görüyorsunuz, diğer minyonları da öldürüyorlar.
Enemy turret destroyed.
Şu an ben buradan gider bu kaleyi tek başıma bak tank halimle açabilirim. Çünkü minyonlar aşırı güçlü.
Slain.
Git abi dal dal dal. Bizimkiler oyunu bitirdi. Ne olur ne olmaz ben burayı bu kuleyi de açayım abi.
Enemy double kill.
Buradan oraya dönerim.
Ally slain.
Gitseydim belki de maç bitecekti.
Enemy turret destroyed.
<laughs> Hiç fark etmedim ya. Dedim direkt bu lane'i ittireyim.
Shut down.
Sıkıntı yok. Zaten şimdi bu lane'i açtığımız anda, bu kuleyi açtığımız anda maç yine bizim. Yani durduramayacaklar. 3 koridordan birden güçlendirilmiş minyon gelecek. Aşırı güçlü olacağız. Bak bak bak. Görüyor musun? Bak kuleyi nasıl yiyorlar. Bak kuleyi nasıl yiyorlar.
Enemy
Geldi mi kana? Sektirdim. Çok iyisin. Gel buraya. Nereye? O bir kere olur.
enemy double kill.
Bu kadar basit. Gel sektirdim kana. Kes bunu. Çok iyisin. Bu kadar ya. Harika. Çok iyiydi. MVP'yi bana vermesi lazım. Bence ben hak ettim. Bakalım kime verdi. Şuradan ADC kankamı bir beğeneceğim. Ahri de bir tık güzel oldu. Jungle'ı beğenmeyeceğim abi yani. Başta yapması gereken işi yapmadı. Aynen dediğim gibi arkadaşlar MVP'yi de bana vermiş. Güzel maçtı.